Hepinize selam. Benim adım, pardon, benim adım Mahmut değil. Benim adım Sens. Bugün Mehmet Neighbor yerine arkadaşımın yaptığı Jesta Neighbor. Evet, kendisi burada. Vaa! Dur abi ölünce. Gelin evine girelim biraz. Dur, görmedi beni.
Birazcık oturayım.
Otur evet. Dur. Biraz etrafı inceleyelim. Hep burada dur.
Dun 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 dun. Ne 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 ne. Ne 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 ne.
Yes. Niye ışık koymadın buraya?
Ne.
Daloş Neighbor, niye buraya ışık koymadın?
Ne. Karanlık olması önemli.
Lan ama ben ne yapacağım burada?
Ne? Ne?
<laughs> Lan pardon. Ama burada ne yapacağım ki? Boş bırakmışsın, trollüyorsun beni.
Hayır, boş falan bırakmadım ki.
Oraya sadece bir oda koymuşsun.
Ne?
Bu arada arkadaşlar like atmayıp abone olmamayı unutmayın. Bu sefer özellikle söylüyorum. Belki like atarsınız.
Hadi bana vurma, duvarı kırayım burası.
Yeter lan. Senin yılbaşı ışığını çalacağım. Ne oldu lan? Yılbaşı ışığını çaldım.
Ne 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 ne.
Şaka yaptım. Dur dur, geri koyuyorum. Yamuk koydum ışığını söyleyeyim. <laughs>
Ne?
Ama atlanmıyor. Atlanmıyor diyorum. Atlanmıyor. Çok yaşa.
Ne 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 ne.
Envanteri koru açmamışsın.
Aa, açayım bekle. Sen devam et.
Tamam.
Ne? Ne? Ne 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 ne? Ne? Ne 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 ne?
Yaptığım şey gördün mü?
Ne? Ne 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 ne?
Toprak yasak diye bir şey demedin ki.
Hala düşüyor.
<laughs> Sen öyle dalga geçer.
Ne?
Sen savaşlarına da katılacaksın. Sen niye beni hiç öldürmüyorsun? Bot.
Ne ne ne? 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 Ne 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 ne?
Sandık var mı bu karanlık odada?
Bilmiyorum. Ne?
<laughs> Kılıcım. Ana körüm ben. Görüşürüz.
Ne?
Sensin tarafından katledildi. Seni hain. Bu arada hiç fark ettin mi? Dur.
Ne?
Hey. Dalış.
Lan oraya nasıl çıktı?
Çatıda doğdum.
Niye birazcık spor iyi gelecek.
Dolaşıyorum, bana baksana. Çaldım san. <laughs> Sandalyeni de kırdı kere. <laughs> Gülmekten öleceğim şu an. Bu arada fark ettin mi? Hello Neighbor'da bizi yakalıyor şey. Hello Neighbor. Fakat bizi evinin dışarısına atıyor öldürmek yerine. Biz de sonu finalde öldürüyoruz. Vallahi bence suçlu biziz oyunda.
Hadi bakalım kaçabileceğiz mi?
Ama sen hep çatıda durursun. Ben nasıl geçeyim orayı?
Ne?
Ya <laughs> oynamıyorum ya.
Tamam. Hadi Haşim de aldım vallahi de.
Niye ben seni hep gördüğüm zaman Haşim der oluyor ya?
Bir saattir çalışıyor.
Ben inanmıyorum ikinize de.
Ya öyle baba inanmasan Kendim çalışıyorsun çalışmıyorsun, seni inandırmak zorunda değil.
Ben ikinize de inanmıyorum. İnandırmak zorundasın.
Yo değilim. Gelseydin zamanla gelseydin, çalışırken gelseydin.
İnandırmak zorundasın.
Çalışırken gelseydin.
Evet.
Ne oynuyorsunuz?
Talha gel bak oldu mu?
Bekle geliyorum. Lan. Ben nasıl geleceğim oraya?
Ama ben burada içeride doğmuştum.
Her içeri. Ya desene.
Üşümüyor musun
Al bakalım.
Yo.
He?
Sıcak.
Değil mi? Bak şunları kolundan çıkart. Nedir onlar ya?
Kaçta çıkacağız?
Ha?
Kaçta çıkacağız? Hemen senin bir dakikalığına gittim geliyorum.
Tamam.
İftardan sonra mı? Tamam oraya. Olsun olsun. Yok yok güzel. Dın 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 dın.
Room 99 buldum.
Ha, Room 99 şimdi bir yerde bulman lazım.
Aa dur dur dur. Bak, Room 99'u şey üst katta buldum.
Ne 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 ne
Doş bir evin içine girsen Room 99'un yanına bak. Keriz. Hileci. Room'un nereye açıyor? Ne oldu? Vuramıyor mu? Parkur. Ne zaman gideceğinizmiş?
Daha belli değil ama gideriz. Bayağı var. Ya yukarıya nasıl çıktı?
Tık tık.
Ay, o en sonu, en son anahtarı ama oradan suya atlamanı
He. Ben durayım.
demiştim.
Koltuğa oturarak atladım.
Hayır, suya atlayacaktım. Bir daha yukarı çık.
Ben hangi suya?
Su var.
Atlamadım. Lan kazanda su yok ya.
Hayır, oraya değil. Şu an benim baktığım bu suya. Yukarıya git.
Daloş ben orayı açtım zaten.
Hayır.
Kandırıkçı seni.
<laughs>
Ben baktım oraya zaten. Üst katta baktım şu kapıya, şu kapılardan birini açtım, oraya girdim. Beni kandırabileceğini mi sandın keriz herif? Bir şey yaptım. Dur dur. Anlaşabiliriz. Bu arada labirent key'i de buldum. Gidiyorum.
Geliyorum.
Hayır.
Ne?
Ben labirent key'i bulamadım. <laughs> Hani Room 99 var ya. Onun kapının önüne koydum. İki yeri açmış <laughs> oldum.
Hayır.
Dream Mehmet'i izle. Ne ne. Oh! Hasar yemeden at. Dur. Komşu, komşu.
Ne?
Komşu. Bak.
Ne?
Sana bir hediye vereceğim.
Ne?
Bana bir süreliğine, bana 30 saniyeliğine saldırma. Olur mu bu hediye karşılığında?
Tamam.
Dur, veriyorum, bekle. Al bu piyanoyu daha kullanmıyorum. Ben al senin olsun biraz.
Sandalyeni de alırım.
Sandalye mi? Al onu da.
Ne? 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 Ne?
Şimdi biraz bana saldırma. Bak saldırırsan şu sandıktaki kılıçların hepsini alırım. Bak envanterimde tutuyorum. Seni keserim direkt.
Ne? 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 Ne?
Ben kerizim.
Fit key room on. Room on. Room on nerede? Daloş sen Room 100'le Room 10'u karıştırdın mı?
Hayır.
Eğer Room 10 ne?
Ne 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 ne.
Daloş Neighbor'ı öldürdü. <laughs> Daloş Neighbor'ı öldürdü. Olmayan beynini de kaybetti. Koş koş.
Ne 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 ne.
Dur dur sakin ol Daloş Neighbor. Exiting room. Daloş sandığı kırmak var mı?
Hayır.
Exiting room'da sandık var.
Ha, o zaman kırabilirsin.
İyi iyi. Tamam. Buraya koydum sandığı.
Ne?
Hayırdır? Ölmedim.
<laughs> Öldürmek için yapmadım.
Neredesin? Şimdi gel lan sıkıysa. Dur.
Lan niye oyundan çıktın?
Ondan çıkmadım.
Ayrıldı dedi de oyunda mısın şu an?
Yo. Oğlum ne oldu lan bana? Evet.